Merhabalar, ben Necdet Karalı. Bugün çok heyecanlıyım çünkü güzel bir noktadayız. Güvercinada Kalesi ve Yılancıburnu'nun hemen ortasında bulunan bir noktadayız. Bu villamız Kadınlar Denizi ve Kuşadası şehir merkezinin hemen buluşma noktasında. dört yüz metrekare arsa içerisinde köşe konumda yer almaktadır. dört oda, bir salon, özel havuz, kapalı garaj ve depo alanı mevcuttur. Bu villamız bu bölgede yapılaşmanın bittiği en uç noktada, en köşe konumda. Ve bundan sonrası zaten yapılaşmanın bittiği kısım ve bu bölgeden sonra zaten yapılaşma yok. Dolayısıyla çok özel bir konumda ve bu bölgenin özel mülklerinden bir tanesi. Burası ile ilgili daha fazla sayabileceğim detaylar için benimle iletişime geçebilirsiniz. Gayrimenkul danışmanınız Necdet Karalı ben. Kuşadası'ndan herkese selamlar. Görüşmek üzere.